Ama cinler nerede yaşarlar? O sorulmuş. Allah gecenin bu saatine uzak etsin sizden. Efendim şeytan melek değildi. Önce onu söyleyeyim. Şeytan melek değildi. Şeytan cinlerden bir gruptur. Cindir. Şeytan melek değil. Şeytan yaratılışı ateş, melekten yaratılışı nurdur. Onun için şeytan <laughs> melek değildir. Şeytan şeytandır. Cinlerden bir taifedir, bir gruptur. Efendim cinler dağlarda, mağaralarda, terk edilen yerlerde yaşarlar. Metruk yerlerde, efendim ahır gibi kötü pis olan yerlerde yaşarlar. Onların değişik adları vardır. İşte ummar olanlar var, yani evlerde yaşayanlar vardır. Efendim dağlarda yaşayanlar vardır. Grup grupturlar. Ama şunu söyleyeyim, şu anda gecenin bu saatinde korkmanıza bir gerek yok. Rahat konuşuyorum. Sizin cinlerle işiniz yoksa onların da sizinle işi yoktur. Bu işleri kimler düşünsün? Cinlerle uğraşanlar düşünsün. Cin çağıran, cin gönderen, çağırıp gönderemeyenler var bir de. Başına bela edenler vardır. En güzeli bu işten uzak olmak vardır. Allah onların yolunu uzak, bizden uzak eylesin. Bizim yolumuz bize, onların yolu kendilerine. Efendim cinler kimlere musallat olurlar? Cinler pis olan, temizlenmeyen, yıkanmayan, gusül yapmayan insanlara musallat olur. Musallat olması illa ona görünmesi demek değildir. Vesvese verir, korku verir, ölüm korkusu, ahiret korkusu, huzursuz yapar, karısıyla kavga ettirir. Yani bir adam cünüp geziyorsa, temizlemiyorsa cinler mutlaka onun başına musallat olurlar. Bir. Zayıf insanlara, psikolojik olarak sıkıntıya düşmüş ve çok böyle kendini savuran insanlara musallat olabilirler. Çocuklara musallat olanları vardır ki Allah uzak eylesin. Anneler çocuklarını korusunlar. Nasıl korurlar? Ayetül Kürsü, Felak ve Nas. Hangi sureler? Felak, Nas, Ayetül Kürsü. Bu ayetle ve Felak Nas ile kendilerini Allah çocuklarını muhafaza eder ve korur. Annelere tavsiyemiz budur. Kadınların bazen doğumdan sonraki dönemlerinde, zayıf hallerinde benzeri vakalar görülmüşse de hanımlarımız da bu konuda rahat olsunlar. Allah'ın ayetlerini okudular mı hiçbir şey onlara zarar vermez inşallah. Peki.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.